Selamlar. Bugünkü derinlemesine incelememizde futboldaki o meşhur "ya şöyle olsaydı" sorusunun peşine düşüyoruz. Konumuz Rafa Silva. Yani 2024 yazında Beşiktaş'a gelişi gerçekten büyük olay olmuştu, hatırlarsınız.
Evet, çok konuşuldu. Benfica sonrası 3 yıllık imza, yıllık 6 milyon euro garanti ücret bayağı ses getirmişti.
Aynen öyle, manşetlerden düşmedi. Şimdi diyoruz ki, peki ya o imza hiç atılmasaydı? Elimizdeki bilgilere bakarak o senaryoda neler olabileceğine dair bir fikir yürütelim istiyoruz.
Futbolda bazen bir anlık bir karar, hani bir imza her şeyi değiştirir ya. Rafa Silva transferi de tam öyle bir şey gibi duruyor aslında. Yani elimizdeki veriler hem performansını gösteriyor hem de transferin ne kadar kıl payı gerçekleştiğini ortaya koyuyor.
Hı hı.
Peki o imza olmasaydı Beşiktaş ve Süper Lig için tablo nasıl olurdu? Gelin bakalım biraz.
İlk olarak rakamlar. 2024-2025 sezonu 43 maç, 15 gol, 11 asist. Yani bu sayılar bile kendi başına büyük bir eksiklik demek.
Tabii.
Özellikle hücum hattında, değil mi? Kaynaklar diyor ki Beşiktaş gol yollarında, kilit anlarda çözüm üretmede bayağı zorlanabilirdi.
Kesinlikle. Sadece istatistik değil olay. O rakamların arkasındaki etki daha da mühim bence. Mesela Gedson Fernandes'le olan kimyası. Hani bir kaynak özellikle vurguluyor, Gedson, Rafa'nın asistleriyle ona açtığı alanlarla kariyerinin en iyi dönemlerinden birini yaşadı diyor.
Evet doğru, o bağlantı çok önemliydi.
Rafa olmasaydı Beşiktaş muhtemelen başka birini alırdı o bölgeye ama o özel uyumu, o kimyayı yakalamak çok zor olurdu. Hücumdaki akıcılık kesinlikle farklı olurdu.
Bir de şey var, hani sahadaki o görünmeyen ama çok hissedilen katkısı.
Fauller mi?
Aynen, fauller. Süper Lig'de maç başına 2.61 faulle en çok faule maruz kalan oyuncuymuş. Bu bile bir gösterge.
Tabii, yani rakipler onu ancak faulle durdurabiliyor demek bir yandan.
Hem o hem de takıma kazandırdığı duran toplar, rakibe aldırdığı kartlar, bu yıpratma faktörü olmasa Beşiktaş'ın genel direnci nasıl etkilenirdi acaba?
Çok önemli bir nokta bu. Sürekli faul almasına rağmen oyundan kopmaması, istikrarı. Bu takım arkadaşlarına da bir mesaj veriyor aslında. Bu karakteri, bu oyun zekasını denklemden çıkarırsanız, Beşiktaş'ın sezonu o kritik 3. sırada bitirip Avrupa Ligi'ne itmesi, yani çok daha zorlu bir mücadele gerektirebilirdi.
Kesinlikle. Özellikle başa baş giden maçlarda onun gibi birinin kilidi açması bekleniyor.
O eksiklik çok hissedilirdi. Taraftarın beklentisi, tribündeki hava, bunlar bile etkilenebilirdi. Negatif yönde tabii.
Ve işin transfer tarafı, o detaylar ise hikayeyi daha da ilginç kılıyor.
Hı hı.
Neredeyse Suudi Arabistan'a gitmiş oyuncu, El Şabab'la ön protokol bile var.
Evet, biliyorum ama son anda o Suudi Futbol Federasyonu'nun mali kısıtlamaları işi bozmuş. Yani resmen son dakika golü gibi bir şey olmuş Beşiktaş lehine.
İnanılmaz bir detay gerçekten.
Kesinlikle. Bir de menajerinin başta Türkiye'ye pek sıcak bakmadığı söyleniyor. Ama Beşiktaş yönetimi, özellikle As Başkan Hüseyin Yücel'in Portekiz'e gidip hani tabiri caizse masadan kalkmayarak o ısrarla bu transferi bitirdiği anlatılıyor.
Vay be!
O ısrar olmasaydı veya Suudi Arabistan'daki kural değişmeseydi, Rafa Silva büyük ihtimalle bambaşka bir yerde oynuyor olacaktı.
Ve o başka yer pekala Türkiye'de ezeli rakiplerden biri de olabilirdi.
İşte o ihtimal çok çarpıcı.
Kaynaklarda Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da oyuncu ile ciddi şekilde ilgilendiği geçiyor. Düşünsenize bir Rafa Silva sarı lacivertli ya da sarı kırmızılı formayı giymiş.
Of, o senaryo Beşiktaş için tam bir kabus olurdu. Sadece alamamak değil, bir de direkt rakibe kaptırmak.
Aynen öyle. Çifte kayıp.
Bu, ligdeki bütün dengeleri, yani bütün güç dengelerini altüst edebilirdi. Zaten istatistikler de bunu destekliyor. Rafa'nın skora doğrudan katkı yaptığı 16 maçta Beşiktaş 12 galibiyet almış. Katkı yapamadığı 24 maçta ise sadece 8 galibiyet var. Aradaki fark çok net.
Çok net.
Şimdi bu katkıdan mahrum kalmak bir yana, bir de bu etkinin doğrudan rakibe geçtiğini düşünün, şampiyonluk yarışı, derbi sonuçları, her şey bambaşka bir şekil alabilirdi. Belki de ipi göğüsleyen takım bile değişirdi.
Yani sonuç olarak anlıyoruz ki Rafa Silva transferi Beşiktaş için sadece iyi bir oyuncu transferi değilmiş.
Değilmiş, evet.
Liderlik, oyun aklı, takım içindeki sinerji ve hatta biraz da şansın yardımıyla gelen, yani sezonun tüm gidişatını değiştiren kritik bir hamle olmuş.
Kesinlikle.
Onun olmadığı bir Beşiktaş ve Süper Lig düşünmek gerçekten zor. Belki de dediğin gibi biz hala Ghezzal'dan o eski sihirli dokunuşları bekliyor olurduk kim bilir. Biraz da şakayla karışık ama.
Olabilir tabii. Bu durum aslında futbolda başarının ne kadar ince detaylara, ne kadar çok değişkene bağlı olduğunu gösteriyor. Strateji, ısrar, doğru zamanlama, bazen de rakibin yaşadığı bir aksilik sizin için bir fırsata dönüşebiliyor.
Evet, çok doğru.
Üzerine kafa yormak için de ilginç bir soru bırakıyor aslında. Bu kadar kritik, bu kadar son ana kalan bir transfer başarısı, kulüplerin uzun vadeli planlamayla ani gelişen fırsatları değerlendirme dengesi hakkında bize ne anlatıyor acaba?